Arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. Hatırlıyor musunuz şu arabayı arkadaşlar, bir dakika. Şu. Arkadaşlar bakın. Bunun rengi güzelse yorumlara K yazın. Güzel değilse B yazın. Arkadaşlar neydi? Niye sordum arkadaşlar? Niye bakın bu arabayı aldım. Bunun rengini eğer istersem değiştireceğim arkadaşlar. Çıkartmalardan da bakın onun baştaki arabası var ya başlangıç ekranındaki. Onu yapacağım. Şurada da bir ışık var ha. Türk bayrağı arkadaşlar yaparız. Param bol yani oyunda. Ha şunu geç ya, iyi. Ha bakın arkadaşlar bu çok güzel. Bakın bu da çok güzel değil mi? Bu arabaya bu da yakışıyor yani. Bu kaplan. Da arkadaşlar sıfır bu araba. İlk dedim ki acaba şunu mu alıp ondan sonra mı bunu alsam? Ama arkadaşlar bu araba 300 bin lira. Yani direkt anında giriyor bana. Bakın bu 504 çok pahalı bu. Bence verilir mi derseniz verilmez ya. Ben olsam bu Ford'u şuraya koyarım bakın. B'deki tam bakın bu Dodge'un bir bakın bunun yerine onu koyarım. Bu arabada çok güzel hızlı öfkeli de vardı. Bu Dodge'da arkadaşlar şimdi ben bu Dodge'u karar verdim. Alırsam inşallah bir gün. 66 kart biriktiriyorum arkadaşlar onun için. Şunu alacağım arkadaşlar. Nerede bakın renk olarak çok güzel bir renk buldum arkadaşlar. Şey olur ya. Bakın neredeydi? Bakın arkadaşlar bu. Ya da biraz daha açık. Kırmızı yapacağım arkadaşlar. Ama bakın bu çok güzel ya. Bu renk beni benden alıyor doğrusu. Tam araba çok güzel. Bir aha günün yarışı arkadaşlar. Günün yarışına siz de girmeyi unutmayın. O kadar fazla altın veriyor ki arkadaşlar. Bir dakika ya. Altından hangi araba var? Aha 2000 altın. 2000 altın arkadaşlar şunu alacağız. 2200'e de o var. Ben o Dodge'u 4 güne tahminimce en fazla da bir hafta açarım. Arkadaşlar Drift Max'tan galiba bir 100 milyon indirmesi var. Ben 55 milyonuncuyum. Yani iyi, iyi. Ama bu araba bakın arkadaşlar. Bakın ya şu arabaya bakın. Şekli yeter. Bakın bütün arabalara şekli yeter diyorum da bu başka arkadaşlar. Bakın bunu ben çok sevdim yani. Bal gibi bayıldım arkadaşlar.
3000 drift skoru arkadaşlar. Rekor geliyor, hiçbir yere vurmadık. Hiçbir yere vurmadık. Benim rekorum arkadaşlar. Hiçbir yere vurmadan bir yarış gerçekleştiriyorum. Vuracaktım. Evet arkadaşlar. Ben de şey gibi konuşuyorum ha, olur ya maçta. Neyse arkadaşlar. Onu bunu boş verin. Arkadaşlar arabanın içi de normal. 7000 drift skoruyla. Oo arkadaşlar. Bu ne ya? Dakikada reklam çıkıyor. Ne çıktı? 300 altın ve 1892 para. Çok iyi. 77 bin liram var. Alan. Çok güzel ama. Ama Twing'e kontrol gelmiş. Ben yarışa alacağım. Arkadaşlar Pro'yu ben bir kere bir arabama yapmıştım ama unuttum. D, E sınıfından. D mi E mi? İkisinden birinden birine yapmıştım. Bu mu? Yok, bu kontrolmüş. Ama birine yapmıştım arkadaşlar. Çok iyi hatırlıyorum. Ve keşke arkadaşlar bütün arabalar kart, para ya da altın olsaydı yani. Atıyorum bu 800 altın. Ben hani bunu eziklemiştim ya, çok kötü arabadır, boş ver bunu. Ben bunu almasam mı diye değmez filan demiştim ya, değiyor. 276. Ama şimdi arkadaşlar ve hemen oynadan dakika serbest sürüş. Şurayı açtım arkadaşlar. Bütün artık arkadaşlar oyunun proları oynuyoruz. Arkadaşlar ne Car Simulator 2'yi silip yükledim. Niye? Neydi? Çok fazla arabam olduğu için birkaç garaj ağzına kadar taşlayan hiç araba alamıyordum. Oyuna sıfırdan başladım. Şimdi de garaj arıyorum arkadaşlar Car Simulator'da. Bakın araba böyle Tokyo Drift. Otobüs simülatörü de arkadaşlar gelecek. Yeni otobüs açacağım. Kamil Koç. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. İyi karantina günleri.